Görmüş olduğunuz bu Godzilla'dan kaçmaya çalışacaksınız. Hayatta kalmaya çalışacaksınız. Kazanan ödül alacak. Mən gedirəm çünki məni öldürə bilər. Hadi bay bay. Oo, xocayan oldu elə. O necə ışınlanma şekilde partladı lan. Ulan. Oğlum patladı. Biz qaçmalıyıq. Yoksa bu bizi doğrayar. Gelin bura. Oğlum kaçın kaçın kaçın. Kaçın. Abo düştü yine. Heç birimiz çıxamırıq yuxarı. Ulan ondan mı qorxacağım? Gəlsə gəlsin he. Hana, hana, hana. Baxın, baxın. Ana çəkil ha. Ondan qorxuramsa onun gibi olaram. Qorxanın çocuğu olmaz lan. Qorxanın uşağı olmaz. Qorxanın uşağı olmaz. Qorxmuram ondan. Gəlsin də məni öldürsün burada. Hardasan hə? Hardasan? Çıx daha qarşıma. Gəl çıx da. Aa, fikrimi geri aldım. Sarı numara elendi. Tak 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 tak. Ay mən yemeyeceksin. Üstüne çıktım. Oo. Kaçın. Bırak. Sarı. Kaç kaç. Yarışmayı sen kazanmalısın. Hayır. Ve kazanan yaşıl oldu. Abone olup like atmazsanız sizi de fışkırtarım. Brrrr.